Merhaba arkadaşlar, ben Şeyhmus Kaya, fizik öğretmeni. Biliyorsunuz video çekimlerine başlamıştık. Bu hafta da tekrar bir konumuzdan devam edeceğiz. İş güç enerji konusunu seçtim. Arkadaşlarım her hafta sizler için bir tane TYT konusu seçip anlatacağım. Yorum kısmına özellikle istediğiniz konular varsa, özellikle anlatmamı istediğiniz konular varsa yorum kısmına yazın arkadaşlar, ben onları değerlendireceğim. Arkadaşlar bu hafta iş güç enerji konusuna bir bakacağız. Başlayalım isterseniz. Bu başlıklardan ilk olarak enerji başlığımız ile başlayalım. Arkadaşlar biz enerji 4 başlık, 4 alt başlık altında göreceğiz. Onları yazalım. 1 diyeceğiz kinetik enerji. 2 diyeceğiz potansiyel enerji. Hemen yazalım. 3 diyeceğiz mekanik enerji. Ve son olarak 4 yayda depo edilen enerji. Depolanan enerji diyelim. <coughs> Arkadaşlarım şimdi bunların ne olduklarını bilmemiz gerekiyor. Gerçekten günlük hayatta bir kıyaslama yapmazsak akılda kalıcı olmuyor arkadaşlarım. Biz kinetik enerjiyi öğrenirken aklımızda şu şekilde tutmaya çalışacağız arkadaşlarım. Hareketten dolayı kaynaklanan enerjidir. Hareket enerjisi varsa, orada bir hızımız varsa bizim kinetik enerjimiz vardır. Formüle dökmek istersek EK ile gösteriyoruz arkadaşlarım. 1 bölü 2 M V kare. M dediğimiz kütle, V dediğimiz ise hız oluyor arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Kinetik enerji neymiş arkadaşlarım? Hareket enerjisi olarak aklımda kalacak. Unutmayacağım. Formüle dökmek ister isem kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 mv kare. 1 bölü 2 çarpı kütle çarpı hızın karesi bize kinetik enerji verecek. Potansiyel enerjiye bakacak olursak arkadaşlarım, şimdi kinetik enerji biz hareket enerjisi olarak aklımıza tutacağız. Potansiyel enerji dediğimizde ise arkadaşlar yükseklik enerjisi aklımıza gelecek. Bir cismin bir yüksekliği var ise, bir yüksekliğe sahip ise o cismin potansiyel enerjisi vardır diyeceğiz. Hemen şöyle not alalım. Yükseklik enerjisi olarak aklımıza gelecek. Formüle dökmek ister isek potansiyel enerji eşittir M G H diyeceğiz. Kütle çarpı yerçekimi çarpı yükseklik. Cismin bulunduğu yükseklik bize neyi verecek? Potansiyel enerji verecek. Arkadaşlar mekanik enerji dediğimiz şey ise belli bir formülü yok. Aslında var da onu ben size şu şekilde anlatacağım. Kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı bize kimi verecek?
Mekanik enerji. Tekrar edelim. Kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamı bize kimi veriyor? Mekanik enerji. Mekanik enerji arkadaşlar şöyle bir not alalım. Kinetik enerji artı potansiyel enerjidir dedik. Genellikle korunur, korunur, hatta daima korunur diyeceğiz. İstisna olan bir iki durumumuz var. Eğer yüzey sürtünmeli ise, sürtünmeli bir ortamda işlem yapıyor isek mekanik enerji korunmaz diyeceğiz. Neden? Çünkü şundan dolayı. Hemen bir örnek verelim. Bakın şu tahta yüzeyi az bir şey de olsa sürtünmeli değil mi? Arkadaşlar hareket ettirdim. Bakın parmağımı şöyle bir hareket ettirdim. Parmağımda biraz sıcaklık oluşacak. Siz de yaparsanız fark edeceksiniz. Bakın sahip olduğum enerjinin bir kısmı neye dönüştü? Isı enerjisine dönüştü. Burada bir enerji korunurluğu olmayacak diyeceğiz bundan dolayı arkadaşlar. Eğer sürtünme varsa mekanik enerji korunmaz. Neye dönüşür? Az bir kısım ısıya dönüşür diyeceğiz. Eğer yok ise tabii ki korunur diyeceğiz ve mekanik enerji kinetik artı potansiyel enerji demek. Yayda depo edilen enerji ise arkadaşlarım şöyle yay enerjisi diye göstereceğiz. Arkadaşlar 1 bölü 2 K x kare. K dediğimiz şey yay sabitidir. X dediğimiz şey ise yayın sıkışma veya uzama miktarı. Bir yay düşünün arkadaşlar. Ben bu yayı bastırırsam yay ne olacak? Sıkışacak. Veya yayı yukarı doğru çekersem ne olacak? Uzayacak. İşte bu sıkışma veya uzama miktarını biz X ile gösteriyoruz. Unutmayalım formüllerimizi. Gerçekten çok önemli arkadaşlarım. Şimdi bunlarla ilgili ben sizlere biraz örnek çözmeye çalışacağım. Daha sonra gelip iş ve güç başlıklarımızı da ele alalım arkadaşlar. Hemen bir örnek diyelim arkadaşlar. Şöyle bir yüzeyimiz olsun. Bunların üzerine getirip 3 tane cisim bırakayım arkadaşlar. K cismi olsun, L cismi olsun, M cismi olsun. Hızlarını da şöyle V, 2V, V demiş olayım. Kütlelerimizi ise M, 2M, 3M diyeyim. Ve şöyle bir soru soruyorum. K, L, M, L, K, L, M cisimlerinin sahip oldukları kinetik enerjileri arasındaki ilişki nasıldır diye bir soru sorayım öğrencilerime. Arkadaşlar kinetik enerji formülümüz neydi? 1 bölü 2 m v kare. Hemen şurada kinetik enerji formülümüzü hatırlayalım. 1 bölü 2 m v kare. Gelip bunu tek tek bütün cisimler için düzenleyelim. Ben K için yapmak istersem K cismi için 1 bölü 2 çarpı kütlemiz ne kadar? M. Hızımız V. V'nin karesini alırsak V kare diyeceğiz. L cismi için yapmak istersek 1 bölü 2 çarpı kütlemiz dikkat ederseniz kaç verilmiş? 2M.
Çarpı 2V. 2V'nin karesini alır isek arkadaşlar, 2'nin karesinden 4, V'nin karesinden de V kare gelecektir. M cismi için yaparsak 1 bölü 2 çarpı kütlemiz 3M çarpı hızımız V olduğu için onu da nasıl yazacağız? V kare. Düzenlemek ister isek K'yı biz K cismi için yaptığımızda mv kare bölü 2 olarak bulmuş olacağız. L cismi için yaptığımızda şu ikiler sadeleşirse 4mv kare olarak bulacağız. M cismi için yaptığımızda ise arkadaşlar 3 bölü 2 m v kare. Buradan sonra en büyük olanı kim olacak? Sizin de gördüğünüz gibi 4 olan, yani kim? L. O zaman diyeceğiz ki L'nin kinetik enerjisi en büyüktür. Daha sonra ise burada yarım var, burada 1,5 var. Dolayısıyla 3 bölü 2 yani 1,5 olan daha büyük olacak. Yani en küçük olan kinetik enerjimiz kimmiş arkadaşlar? K imiş. Bu basit bir şekilde. Hemen potansiyel enerji ile ilgili de bir örnek çözeceğim arkadaşlarım. Umarım anlamışsınızdır. Tekrar bir örnek diyelim arkadaşlar. Bir zemin oluşturalım. Şuraya ben bir tane K cismini bıraktım. Şuraya L cismini ve şurada getirip M cismini tekrardan bırakmış olayım. Şu yükseklikleri de öğrencilerime vereyim arkadaşlarım. H, 2H, 3H olsun yüksekliklerimiz. M, 2M, 3M olarak kütleleri de vereyim. Bu noktadan sonra bir önceki soruda ben kinetik enerjileri arasındaki ilişkiyi sormuştum. Bu soruda ise potansiyel enerjileri arasındaki ilişki nasıldır diye bir soru sorayım öğrencilerime. Bakın formülleri gerçekten iyi bilmemiz gerekiyor. Kinetik enerji neydi? 1 bölü 2 mv kare. Potansiyel enerji ise mgh. Hemen hatırlayalım. Potansiyel enerji neydi arkadaşlar? Kütle çarpı yer çekimi çarpı yükseklik idi. Mgh idi. Ben gelip bu her üç cisim için ayrı ayrı hesaplamak istersem kütlemiz m. Yer çekimi birisi için yer çekimine G dersek arkadaşlar dikkat ederseniz 3 cisim de aynı ortamda. Yer çekimi için buna G dersem bu da G olacak, bu da G olacak. Şöyle düşün. Biri dünyadayken diğeri Mars'ta mı? Hayır. Üçüsü aynı ortamda. Onun için şu yer çekimi ivmeleri üçüsü için de ortak olacak. MG, yüksekliğimiz de 3H. Şurası için yapmak istersen kütlemize dikkat ederseniz 2M, çarpı G çarpı yüksekliğimiz ne kadar? 2H. Sondaki cisim için yapmak istersem arkadaşlar kütlemiz 3M çarpı G çarpı yüksekliğimiz H. Buradan sonra gelip sonuca gidelim. Şuradan katsayımızı dikkat ederseniz ne olacak? 3 tane MGH gelecek. Şurada 2 çarpı 2 4 tane MGH gelecek. Şuradaki katsayımız zaten kaç? 3 MGH gelecek. En büyük olan kim olur? Ortadaki, yani L. Sonra 3, 3 birbirine eşit. Yani L'nin potansiyel enerjisi büyüktür. K ve M'deki potansiyeller enerji birbirine nedir diyeceğiz? Eşittir diyeceğiz. Bu şekilde aklımızda kalsın arkadaşlar. Şimdi bunlar tabii ki basit bir şekilde gösterildi. Biraz daha bizi zorlayacak bir soru tipine geçelim arkadaşlar. Sınavda da bu çözeceğim sorunun benzeri soruldu arkadaşlar. Aslında çıkmış bir sorunun benzeridir. Şöyle bir tane yüzeyimiz olsun. Şuraya bir tane cisim bırakayım. Şurası K noktası, şurası da L noktası olsun. K'daki hızımız 10 olsun arkadaşlarım. Ve soru şu şekilde. K noktasından 10'luk hız ile serbest bırakılan cisim KL arasındaki yolu alarak L noktasından geçtiği andaki hızı ise 40 oluyor diyelim. Şuradaki hızımıza 40 olarak vermiş olalım. Yüksekliklere gelelim arkadaşlar. Şuradaki yüksekliğimizi H'ı 125 metre olarak vereyim. Şuradaki yüksekliğimize ise H2 diyelim. KL arası sürtünmesiz bir aralık. K noktasında onluk hız ile serbest bıraktığımız cisim hareket edip L noktasından 40'lık hız ile geçtiğine göre L noktasında bize verilmiş olan H2 yüksekliğimiz kaç metredir diye bir soru soralım. Bu tarz sorular çok önemli arkadaşlar. İyi dinleyin. Şimdi biz aynen şunu dedik. Eğer bir ortamda sürtünme yok ise, sürtünmesiz bir ortam var ise karşımda orada mekanik enerji korunurdu. Mekanik enerji neydi? Kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamıydı. Dikkat ederseniz K noktasındayken bu cisim buradayken bir yüksekliği var mı? Var. Hızı var mı? Var. Yani aslında bu cisim bu noktadayken hem hızından dolayı kinetik enerjisi hem de yüksekliğinden dolayı neyi var diyeceğiz? Potansiyel enerjisi var diyeceğiz. Aynı şekilde L noktasına bakalım. Bu cisim L noktasındayken hızı var mı? Var. Yani kinetik enerjisi var. Yüksekliği var mı? Evet, H2 zaten benden de H2 isteniyor. Yüksekliği varsa neyi var diyeceğiz? Potansiyel enerji. Eğer KL arası sürtünmesiz ise bunların toplamları birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda mekanik enerjinin korunumu yasasından dolayı arkadaşlar. Şimdi bunları formüle dökelim. 1 bölü 2 M V kare artı MGH eşittir 1 bölü 2 M V birim karesi diyeyim çünkü hızlar farklı, artı M G H1 diyeyim. H'ı farklı çünkü. Dikkat ederseniz arkadaşlar her tarafta aynı olan kim var? M yok mu? Kütleyi sadeleştirebilir miyim? Evet. Ki zaten dikkat ederseniz soru bize kütleyi de vermemiş. Şimdi gelip bu değerlerimizi yerine bırakıp yazalım. 1 bölü 2 çarpı. Hızımız kaç? İlk hızımız K noktasındayken 10. 10'un karesi 100. Artı. Yerçekimi genellikle sorularda parantez içinde bize kaç olarak verilir? 10 olarak verilir zaten arkadaşlar. 10 çarpı yüksekliğimiz ne kadar? 125. Eşittir. 1 bölü 2 çarpı. Hızımız kaç? 40. 40'ın karesini alırsak 4 çarpı 4 16 yani 1600 gelecek. Artı 10 tane bizden istediği H2 olacak. Bu noktadan sonra işlemlerimizi yapalım. 100 bölü 2 50. Artı 10 çarpı 125 1250 eşittir. 1600'ü 2'ye bölersek arkadaşlarım 800 artı 10 tane H2 gelecek. Şu ikisini toplarsak arkadaşlarım 1300 olmaz mı? 800'ü ben bu tarafa atmak istersem eksi 800 diye gelmeyecek mi arkadaşlarım? 1300'den 800'ü çıkarırsak 500 kalacaktır geriye. Bu 500 neye eşit arkadaşlarım? Bu tarafta sadece kim kaldı? 10 tane H2. Şu sıfırlar sadeleşir ise H2 yüksekliğini biz ne kadar bulacağız? 50 metre olarak bulacağız arkadaşlarım. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi bu enerji konusunu anladığınızı farz ediyorum artık arkadaşlarım. İş ve güç başlıklarına da bir göz atalım. Arkadaşlar önce bir formüllerini öğreneceğiz tabii ki ama nereden geliyor, nasıl oluyor bir kafamızda canlandırmamız lazım. İş diyelim öncelikle. Arkadaşlar şöyle düşün. Benim bir iş yapabilmem için bir kuvvet uygulamam gerekiyor ve bu kuvvet sayesinde bir yol aldırmam gerekiyor. Tahtayı düşünün mesela. Bu tahta duruyor. Ben bu tahtayı itmeye çalışıyorum. Bak şu anda itmeye çalışıyorum ama gitmiyor. Hareket etmiyorsa orada yaptığım iş sıfırdır diyeceğim. Çünkü iş yapabilmem için hareket ettirmem lazım. Bakın kuvvet uyguladım, bu tahta hareket etti. Uyguladığım doğrultuda bir hareket var mı? Var. O zaman ben burada bir iş yapıyorum anlamına geliyor. Şimdi bunu formüle dökelim. İşi biz W harfiyle gösteriyoruz. Arkadaşlar ne dedik? Kuvvet uygulayacağım. Bu uyguladığım kuvvet yol aldıracak. Kuvvet F, yola da ne diyelim? X. F çarpı X. Kuvvet çarpı yol bize kimi veriyor diyeceğiz? İşi veriyor diyeceğiz. İşin birimi arkadaşlar onu da bir aklımızda tutalım. Joule'dür ve nasıl bir büyüklüktür? Skaler bir büyüklüktür. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın arkadaşlar.
Şimdi işten sonra gelip güç diyeceğiz. Arkadaşlar güç ise aklınızda lütfen şöyle tutun. Bir iş yapacağız. Bu işi ne kadar sürede yaptığımız bize gücümüzü verecek. Şu masayı düşünün. Ben şu ders anlattığım tahta diyelim, daha doğrusu masa değil de. Ders anlattığım tahtayı ben de buradan alıp aşağı götürmeye çalışacağım. Siz de çalışacaksınız. Ben bu işlemi buradan 5. kattan alıp aşağı götürene kadar 1 dakika geçiyor olsun. Siz aynı tahtayı alıp aşağıya götürene kadar 2 dakika geçiyor olsun. Hangimiz daha çabuk götürdük arkadaşlar? Ben. Daha çabuk götürüyorsam ben sizden neyim? Daha güçlüyüm. Bakın biz işte bu aslında günlük hayatta olan şeyleri formüle döküyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Biz masayı, tahtayı buradan aşağı götürürken bir iş yapmıyor muyuz arkadaşlar? Yapıyoruz. Bu işi ne kadar erken yapıyorsak o kadar güçlüyüz diyoruz. İşte biz gelip bunu formüle dökeceğiz. Biz aslında gücü tanımlarken dedik ki bir iş yapıyoruz. Bu işi ne kadar sürede yaptığımız bize gücü veriyor. Öyle değil mi? İşte bunu getirip formüle dökeceğiz. Gücü biz P harfiyle gösteriyoruz. İş bölü zaman olarak aklımda tutacağım. Peki daha açmak istersem iş neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Bölü zaman da bize neyi verecek? Gücü verecek. Bu şekilde aklımızda tutalım. Birkaç tane örnek çözeceğim arkadaşlarım. İnşallah anlayacağız. Şöyle 3 tane sistem oluşturuyorum. Şurası K noktası olsun, şurası L noktası. K noktası olsun, L noktası olsun, K noktası olsun, M noktası olsun arkadaşlar. Ben şunlara bir kuvvet uygulayıp hareket ettirmeye çalışacağım. F kuvveti, F kuvveti, 2F kuvvetini uygulayayım arkadaşlar. Mesafeleri K L arasına X diyeyim arkadaşlarım. KM arasına ise 2X diyeyim arkadaşlarım. Şimdi bu noktadan sonra şunun kütlesine M dedim, şununkine 2M diyeyim, şunun kütlesini ise 3M olarak vereyim. Ve bu bilgiler verildikten sonra soruyu aynen şöyle soralım. Birinci şekil, ikinci şekil, üçüncü şekil olsun. Birinci ve ikinci şekilde cisim K noktasından L noktasına kadar F kuvveti uygulanarak getiriliyor. Üçüncü şekilde ise cisim K noktasından M noktasına 2F kuvveti uygulanarak getiriliyor. Bu cisimlerin hareketi boyunca harcanan işler, yapılan işler arasındaki ilişki. İş 1, İş 2, şuna da iş 3 diyelim. Bunlar arasındaki ilişki nasıldır diye bir soru soralım. Arkadaşlar bizim iş formülümüz kuvvet çarpı neydi? Yol idi. Hatırlayın. Şimdi bakalım bize kuvvet verilmiş mi? Evet. Yol verilmiş mi? Evet. Kütle verilmiş mi? Evet. Ama kütlenin formülde yeri var mı? Hayır. Bakın kütlelerle benim bir işim yok. Kütleleri hesaba katmayacağım. Bizi düşürmek için, yanlış yapmamız için ekstra bilgi olabilir. Ama biz düşmeyeceğiz. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Birinci işimi bulmak istersem arkadaşlarım, kuvvetim F. Ne kadar yol alıyor dikkat ederseniz? X kadar. İkinci işimi bulmak istersem kuvvetim ne kadar? F. Ne kadar yol alıyor dikkat ederseniz tekrar? X kadar. Üçüncü işimi bulmak istersem kuvvetim ne kadar? 2F. Ne kadar yol alıyor arkadaşlarım? 2X. Sonuca gitmek istersem birinci işimi ne buldum? F çarpı X. İkinci işimi ne buldum? F çarpı X. Üçüncü işimizi ne bulacağız? 2 çarpı 2'den 4 tane F çarpı X bulacağız. Dikkat ederseniz 4fx büyüktür. Fx'ler birbirine eşittir. O zaman üçüncü işim büyük. 1 ve 2'de yaptığım işler birbirine nedir diyeceğim? Eşittir diyeceğim arkadaşlar. Bir de güçle ilgili bir örnek çözeyim arkadaşlarıma. Arkadaşlarım onu da şu şekilde sorayım. Bir cismimiz olsun. K noktası olsun. Şurada da bir L noktası vereyim. Şimdi genelde bir kuvvet uygulayıp yol aldıracağız ve süreyi de ben size tabii ki vereceğim. Siz de oradan gelip gücü soracağım. Şimdi 20 Newton'lu F eşittir ne olsun? 20 Newton olsun arkadaşlar. Şunun kütlesi ise şöyle diyeyim size arkadaşlarım, M kütleli cisim olsun. Şuradaki mesafeye ise KL arasındaki uzaklığa ise 250 metre diyelim. Soruyu da aynen şu şekilde soralım. Cisim K noktasından L noktasına 20 Newton'luk kuvvet uygulanarak getiriliyor. Bu cismin K'dan L'ye gelmesi için geçen süre 10 saniye oluyor. 10 saniyede bu cisim K noktasından L noktasına F kuvveti uygulanarak getiriliyor. Buna göre harcanan güç, harcanan kaç watt'tır diye bir soru sorayım arkadaşlar. İşin birimi neydi arkadaşlarım? Joule'dü. Gücün birimini ise aklımızda nasıl tutalım arkadaşlarım? Watt diye tutalım. Birimler de önemli. Karşımıza gelebilir. Şimdi arkadaşlar biz gücü öğrenirken şu şekilde öğrendik. Dedik ki güç eşittir iş bölü Zaman değil mi? İşi de formüle dökmek istersem kuvvet çarpı yol değil miydi arkadaşlarım? Bölü zaman yazarsam aynı şeyi yazmış olacağım aslında. Şimdi gelip değerlerimizi bir bir yerine koyalım. Arkadaşlarım kuvvetimiz kaç? 20. Yazın. 20 çarpı yolumuz. Dikkat ederseniz KL arasındaki mesafe bize kaç olarak verilmiş? 250. Bölü zaman. Zaman ne kadar sürede bu cisim K'dan L'ye geliyor arkadaşlarım? 10 saniyede. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra şu sıfırlar gider mi? Gider. 2 çarpı 250 arkadaşlarım. 2 tane 250 ne olur? 500. Sonucum. Peki birimimize ne diyeceğiz? Watt. Demek ki bizim bu cismi K noktasından L noktasına 20 Newton'luk kuvvet uygulayarak getirmemiz için harcadığımız güç ne kadarmış? 500 watt kadarmış. Arkadaşlarım dediğim gibi anlatmamı istediğiniz konuları özellikle yorum kısmına yazarsanız ben oradan inşallah size daha da bir faydalı olacak bir şekilde konu seçip anlatırım. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.